Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün anneme, annemin en sevgili dostu televizyonu ve aslında onun bir uzantısı olan Apple'ın Apple T V'sinden bahsetmek istiyorum. Ee, Apple T V birinci nesile sahipti. Fakat ona çok fazla uygulama indiremiyorduk Netflix'in dışında ve istiyordu ki hani diğer uygulamaları da işte Blue T V, Amazon Prime, Disney Plus, Puhu gibi, işte Exxen gibi farklı uygulamaları indirebileceği aslında yeni nesil bir Apple T V istiyordu ve sonunda ona yeni nesil Apple T V'sini aldık ve onun kurulumunu yaptık. Nasıl yaptık? Hemen size kurulumdan bahsedeyim. Şimdi bir yandan kurulum videoları gelsin. Ben de kendimi küçülterek size neler çıktığını içinden anlatmak istiyorum. Apple T V dört K teknik özelliklerinden biraz bahsedecek olursak yine siyah bir yapısı var Apple T V'nin ve yine eski kumandasına benzer gri, gümüş bir kumandası var. Onun dışında Bluetooth beş sıfır wireless bağlantı teknolojisine sahip, kızılötesi vericisi var. Şarj için Lightning konektörü çıkıyor. Tek bir şarjla aylarca pil ömrü sağlayabilen bir şarj edilebilir pili var. U S B üzerinden bilgisayara veya güç adaptörüne bağlayarak şarj edebiliyorsunuz kumandayı. Onun dışında Apple T V'nin üzerinde de H D M I var. Güç kaynağının girdiği yer var ve Ethernet kablosu var. altmış dört bit mimariye sahip A on iki Bionic çipe sahip içinde. Peki neler çıkıyor? Bu arada video biçimleri de eğer televizyonunuzun dört K çözünürlüğü varsa dört K şekilde gösterebiliyor bir yandan. Gelelim şimdi size videoda kutu açılımında neler çıktığını içine. Tabii ki de işte Apple T V kumandası, e, kablosu yani güç bağlantısı çıkıyor. E, stickerlar çıktı içinden ve kumandayı şarj edebileceğiniz şarj adaptörü çıkıyor. Peki sonra nasıl kuruyorsunuz? Şimdi size biraz ondan bahsedeyim. Nasıl ki daha önceden Apple T V'nizi televizyonunuza bağlıyordunuz, aynı şekilde yine televizyonunuza bağlıyorsunuz. Sonrasında yan yana koydum yeni Apple T V ile eskisini. Yeni Apple T V dört K'nın biraz daha ufak ama daha büyük, daha kalın olduğunu söyleyebilirim. Eskisi daha küçüktü. Sonra kumandayı çalıştırmak, onu anlamak biraz daha güç oldu. Açıldıktan sonra kumandayı hemen çalıştıramadık. Sonra öğrendik ki meğer kumandayı çalıştırmak için önce bir yarım saat En az bir şarj etmek gerekiyormuş. Şarj ettik. Şarj ettikten sonra da hem üstünde açma kapama tuşu var, düğmesi var Apple T V kumandasının. Ona basarak açıp sonrasında da kullanabildik. Eskisinde o açma kapama düğmesi yoktu. Direkt olarak ortadaki tuşa bastığınız ya da herhangi bir tuşa bastığınızda çalışıyordu. Bu arada kumandayı bir de eşleştirmek gerekiyor çalışması için. O da artıyla sol ok var. O ikisine beraber basarak Apple T V ünitesinin yanına giderek eşleştirmek gerekiyor kumandayı şarj etmenin dışında. Eşleştirme yapıldıktan sonra da rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Bunu öğrenmek bize bayağı bir zamana mal oldu. Meğer şununla şu ikisini aynı anda basıp eşleştirmek gerekiyormuş. Yanında tutarak. Sonra eşleşti. Şu an çalışıyor mu artık? Ah, şükürler olsun çalışıyor. Anne hepsine girebilirsin. Hepsi senin artık. Al aç bu bir de.
Ne?
Basman gerekmiyor. Böyle touch.
Taç taç söylüyor zaten.
Sonrasında nasıl ki bir iPhone aldığınızda pek çok ayar yapmanız gerekiyor. İşte Wi-Fi'ye bağlanıyorsunuz, farklı veriler istiyor ya da işte kurulum için farklı şeyler istiyor. Burada da yine kurulum için farklı etaplardan geçiyorsunuz. İşte Apple kimliğinizi bağlıyorsunuz. Daha sonra bu Apple T V'yi nerede kullandığınızı söylüyorsunuz. Konum servislerini açıp kapatmak istiyor musunuz? Ona bakıyorsunuz. Saat diliminizi seçiyorsunuz. Pek çok dünyayı e, görün diyor. Ekran koruyucu atayabiliyorsunuz. Analizleri Apple'a gönder gönderme var. Ondan sonra da Apple T V'nin ana ekranı açılıyor. Apple T V, müzik, fotoğraflar, Apple Store gibi ilk ana sayfa açılıyor. Sonrasında da Apple Store'a girip buradan istediğimiz tüm uygulamaları indiriyoruz. Disney Plus, Gain, beIN Connect, Blue T V, Mubi, bunların hepsi var. İstersek oyunlar bile var. Tabii annemin ilgisini oyunlar çekmiyor. O yüzden oyun indirmedik ama oyunlar da oynanıyor. Sonrasında istediği bütün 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 kanalları indirdikten sonra girişlerini yaptık. Girişlerini de yaptıktan sonra artık e, neredeyse kullanıma hazırdı. Ne kadara satın aldık peki? Valla şöyle, annem internetten satın aldı. İyi de bir fiyata aldığını söyledi. Bayağı kovalamış uygun fiyatı. üç bin beş yüz liraya aldığını söyledi. Sponsorlu değil, Gürgençler Apple'dan aldı. Şu anda da hala üç bin beş yüz lira. Onun dışında da farklı, biraz daha genelde yüksek olduğunu söyleyebilirim fiyatların. Gürgençler'de daha uygundu fiyatı. Onu da söylemiş olayım. Valla anneme gittiğimde benim de çok keyfim yerinde oluyor. Çünkü cam gibi izleyebiliyorum ve bütün istediğimiz uygulamalara Apple T V kolaylığıyla ve kalitesiyle ulaşabiliyoruz. Bir de dört K izlenebiliyor. Daha ne isteyebilirim? O yüzden annemin de bu ara keyfi çok yerinde. Eğer sizin de ilginizi çekiyorsa siz de bir bakın derim. Ya da sevdikleriniz için güzel bir hediye olabilir. <laughs> Onu ben kendim test ettim ve onayladım. Gerçekten güzel bir hediye oluyor. Apple T V'nin birinci neslini kullanan ve sonrasında hiç arada senelerce hiç başka Apple T V almamıza gerek kalmadı. Bu açıdan da bence önemli bir özellik. Çünkü genelde telefonları Değiştirdiğimiz kadar sıklıkta her teknolojik aleti, aracı değiştirmiyoruz. Televizyon da bunlardan biri. E şimdi artık televizyonların içi akıllandı. Artık bu tip böyle eklentilere gerek de kalmıyor. Ama eğer ihtiyaç varsa uzun süre değiştirilmeyecek bir sistem almak çok çok önemli. İşte bunlardan biri de Apple T V diyorum ve umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve beni desteklemeyi unutmayın. Kanalıma da hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.